Nare buraya gel. Nare buraya gel. Nare! Bırak! Bırak lan! Evine döneceksin. Sen bunun hesabını Bu senin yanında olmanın hesabını vereceksin.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler getirdim. Dizimizin çekimleri Mardin'de hızla devam ediyor ve Mardin köylüleri de yoğun ilgi gösteriyor. Ve tabii ki Ozan Akbaba, Sinem Ünsal'ın Mardin'deki hayranları sette yoğun baskı yaparak fotoğraf çektiriyorlar. İşte sizler için bu tarz kamera arkası paylaşımları videomuza ekledik. Uzak Şehir dizisi pazartesi akşamlarına damga vuruyor. Her hafta reytingleri yükselterek zirvenin tek sahibi oldu ve bu sezon en çok konuşulan, en çok reytingli dizi oldu. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yaşanacak? Tabii ki bölümle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takip